Çok sıcak bir bölgede bir örtüyü kaldırdım. İki tane örümcek çıktı ve birbirine karşılaştılar doğal ortamda. Bu geçenlerde tüküren örümcek, ağ fırlatan örümcek diye söylenen örümceğe benziyor bir tanesi. Evet, fırlatmış zaten. Fırlatmış, ondan o da ona saldırıyor. İşte yani örtüyü kaldırmamla birbirlerine dalmaları bir oldu. Ben yılan bekliyordum bu bölgede çünkü daha önce Tekirdağ engeleği görmüştüm. Evet, tükürmüş ve onu yakalamış. Koyu kahverengi olan, benekli olan tarafından avlanmış gibi geliyor bana. Müthiş bir an. Ki ben bu örümcekten, tüküren örümcekten geçenlerde bir genç arkadaş gönderdi. Tüküren örümcek olduğunu falan söyledi. Görmemiştim. Demek ki varmış, bakın. Örtüyü kaldırdım. İki örümceği. Aslında bir koyu olanı gördüm. Bu tarafa doğru ilerliyordu, ona doğru. Sonra birdenbire bu hale geldi. Tükürmüş ve ağla örmüş her tarafını. Yürüyemiyor, hareketsiz. Evet, ayakları bağlı. Avlanma anının saniyeler sonrasını görüntüledik.
Evet, tamamen bacakları bakın. Hiçbir yere hareket edemiyor. Tükürmüş ve bacaklarını tamamen etkisiz hale getirmiş. Az ileride de bekliyor. Çok etkili bir şey bu. Çok etkili bir silah. Ben ilk defa şahit oldum. Çok büyük bir örümcek değil. Hatta küçük denilebilir. Ama bu hale bu örümceği, bu çok hareketli bir örümcektir, biliyorum onu. Bu örümceği bu hale getirdiğine göre çok yapışkan, çok acayip bir silaha sahip. Temmuz'un bugün 26'sı Çanakkale ekosistemindeyiz. Tarlamı dolaşmaya çıktım. Çok rüzgar var yine, her zamanki gibi. Bir örtü vardı. Ben bu bölgede daha önce işte yılan yakalamıştım. Engerek. Belki altında vardır diye kaldırdım. Hemen gözüme bu siyah olan, kızıl kahve siyah olan örümcek takıldı. Yukarıya doğru giderken birdenbire bu şekilde ağa dolandı. Sonra diğerini fark ettim. Bakın hala kurtaramıyor kendini. Öbürkü çok rahat hareketlerle ve arada yaklaşık 5-6 santimetre mesafeden tükürdü. Tam dibinden de değil. Nerede o? Şurada. Acaba ne yapacak? Yiyecek mi onu? Çok ufak bir hareketlenme var tükürende.
<coughs> Erosus'un yuvasında gördüğüm çok küçük bir örümcek türü var. Saydam. Ona benzettim. Ama bu biraz daha büyüğü. Bayağı büyüğü hatta. Onun 3-4 katı büyüklükte. Yani yaklaşmadan karşıdan ona doğru gelen örümceği iptal etti anında. Ama sonrasında herhangi bir şey yapmadı. Bu ilginç. Sonrasında gelip ısırdı mı onu göremedim. Bu videoyu incelerken göreceğim ısırıp ısırmadığını. Ama yakınında yaklaşık işte ne kadar diyebilirim? 2 santimetre yakınında orada hareketsiz bir şekilde bekliyor. Hatta onu da çekmeye çalışalım. İşte şu çukurda. Burada. Evet, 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 evet. Hareket var. Orada. Aynı bölgede çalılıklarda suikastçı böcek yakalamıştım. Hemen hemen 2-3 metre aralı. Yine ilginç bir örümceği görüntülemeyi başardık desem olur.
Örümcek kurtuldu. Kurtardı kendini vallahi. Kurtardı mı? Ama cansıperhane mücadele verdi. Ve yine etrafta çok tuhaf bir şekilde öldürülmüş böcekler var. Tüküren örümcek. Çok ilginç. Güzel. Yeterli, öbürkü kaçtı. Bu şekilde hareketsiz duracak gibi geliyor.